Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Bugün yine çilli begonyalarla karşınızdayım. Birçok takipçim yazmış ki benim çilli begonyalarım çiçek açmıyor, dallanıp budaklanmıyor diye. Ben de bu sorular üzerine bir kür hazırladım. Bugün o kürü sizlerle paylaşacağım. Bakın benim çilli begonyalarımda bol bol çiçekler var. Aralarda, dallarda. Bolca da dallanıp budaklanmalar var. Bakar mısınız? Böyle dallanıp budaklanması için, bolca çiçek açması için bir kür hazırladım. O kürüme geçmeden önce de şöyle kısaca çiçeklerimi sizlere göstermek istedim. Bakın kök kısımdan da kocaman bir filiz çıkmış. Ne kadar sağlıklı ve kalın duruyor şu arkadaşlar. Bakın. Şimdi hemen geçelim kürümüze. Ben kürümü hazırladım önceden, bir gün önceden arkadaşlar. Bu yapmış olduğum, hazırlamış olduğum kür muz kabuğu ve de şöyle görünüyor içerisinde yumurta kabukları. Ondan sonra bir çay kaşığı karbonat. Bu üçlüyü hazırladım. Sizlerin çilli begonyalarınız ve diğer çiçeklerinizin çiçek açması için. Çok sorular alıyorum. Çiçeklerim çiçek açmıyor, dallanıp budaklanmıyor diye. İşte tüm bunlara cevap olarak bu kürle geldim. Bu kürden sonra açmayan çiçekleriniz, dallanıp budaklanmayan çiçekleriniz kalmayacak. Şimdi gelelim ben bu kürü nasıl hazırladım. Böyle muz kabuklarını, yumurta kabuklarını bu kabın içerisine koydum. Kettle'da su kaynatarak 2 kettle bu suyun üzerine ekledim. Bir gece beklettim. Bakın rengi değişti. Muz kabukları da yumurta kabukları da bütün vitaminini bu suya verdi.
Ondan sonra ben de şimdi bunu çiçeklerime vereceğim. Bu kürü siz de yapın, verin. Ondan sonra çiçekleriniz bol bol çiçek açsın, dallansın, budaklansın. Şimdi gelelim bu kürü kaç gün arayla vermeliyiz? Bu kürü arkadaşlar 15-20 gün arayla vermeliyiz. Nasıl bir toprağa uygulayacağız? Islakken mi toprağımız, kuruyken mi? Ben tüm videolarımda da söylüyorum. Burada da söyleyeceğim. Ben kuru toprağa uygulama yapıyorum. Toprağım kuruyken kürümü yapacağım zaman çiçeklerime su vermeyip bekliyorum kürümü uygulamak için. Normal sulama yapmıyorum. Bu kürle yapıyorum. Bir gün kürden bir gün sonra sabah saatlerinde sulama yapıyorum. Normal sulama. Şimdi hangi miktarlarda vereceğim saksılarıma? Benim bu saksılarım biraz büyük. Da çilli begonyalarını da şöyle biraz uzaktan göstereyim ne kadar büyük olduklarını. Bakın tavana kadar gidiyor benim çilli begonyalar. O yüzden ben saksılarıma 3 tane vereceğim. Tabii ben bu suyu biraz normal su da ekledim. Karıştırdım yani. Direkt bekletmiş olduğum kür suyunu vermedim. Vermiyorum. Saksılarınız büyükse böyle 2 tane 3 tane rahatlıkla verebilirsiniz. Şöyle küçük olanlara da şunun gibi. Bunun yarısı yeterli olacaktır. Bu kür çok faydalı. Deneyin, göreceksiniz ne kadar faydalı olduğunu. Zepse yetiştiriyorsanız zepselerinize de verebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Çünkü çok faydalı bir kür. Hem de böylelikle muz kabuklarınızı, yumurta kabuklarınızı organik gübreye çevirmiş olursunuz. Yani böylelikle hiçbir şey çöpe gitmiyor. Geri dönüşüm olarak hepsinden yararlanmış oluyoruz. Ben hepsine böyle tek tek veriyorum ki ne kadar verdiğimi görün diye. Özellikle bu saksıda olan çilli begonyam çok dallanıp budaklandı. Hala da bakın dallanıp budaklanmaya devam ediyor.
Ben burada olan çilli begonyalarımın hepsine verdim kürümüzü. Kalan kürde bakın böyle arkadaşlar. İçinde yumurta kabukları da muz kabukları da görünüyor. Kaynar suyla yaptığımız zaman bütün vitaminini suyuna bırakıyor arkadaşlar. Direkt suda beklettiğimiz zaman hem sinek yapıyor hem de koku yapıyor. Ben bu şekilde uyguluyorum. Siz de böyle yaparsanız hem sinek olmaz hem de koku olmaz. Daha çabuk faydasını da görürsünüz. Hepsini uyguladım, bitti. Kalanı da diğer çiçeklerime uygulayacağım. Hepsi de çok sağlıklı ve çok güzel arkadaşlar. Çok seviyorsunuz bu çiçeği. O yüzden ben de çok sorular aldığım için sık sık çilli begonyalara video çekmek zorunda kalıyorum. Sizin sayenizde bu güzelliklerden biz de yararlanıyoruz. Sizler de bilgilenmiş oluyorsunuz. Ben daha önce de buz kürü uygulamıştım. O buz küründen sonra çokça taze yapraklar vermeye başladı. Tabii buz kürünü ben havalar sıcak olduğu için hala uygulamaya devam ediyorum arkadaşlar. Siz de çiçeklerinizi uygulayın derim. Hem de çok kolay. Şöyle birazcık da uzaktan alıp videomu bitireceğim. Çilli begonyalar hakkında sormak istediklerinizi yorumlar kısmında sorabilirsiniz arkadaşlar. Instagram'dan da sorabilirsiniz. Orada da hesabımın ismi aynı. Peri Kızının Çiçekleri. Evet arkadaşlar, bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.